Denetim sayısında geçtiğimiz yılın Mayıs ayına kıyasla %6 oranında artış gerçekleşmiştir.
Kahramanmaraş Valiliği, şehrin güvenliği ve kamu düzeninin sağlanması adına 2025 yılı Mayıs ayı güvenlik bilgilendirme toplantısını düzenledi.
2025 yılı Mayıs ayı ve bir önceki yılın Mayıs ayına ilişkin ilimizde meydana gelen olayların değişim oranlarını, asayiş ve güvenlik istatistiklerini sizlerle paylaşmak istiyorum.
Valilik toplantı salonunda gerçekleşen toplantıya Kahramanmaraş Valisi Mükerrem Ünlüer'in yanı sıra İl Emniyet Müdürü Nureddin Gökduman ve İl Jandarma Komutanı Vekili Albay Erdal Eker eşlik etti.
İlimiz genelinde jandarma ve emniyet bölgelerinde kişilere karşı işlenen 10 önemli suçta meydana gelen olay sayıları karşılaştırıldığında 2024 yılı Mayıs ayında 830 asayiş olayı, 2025 yılı Mayıs ayında ise 897 asayiş olayı meydana gelmiştir. Her iki ayı kıyasladığımızda olay sayılarında %8 oranında bir artış görülmektedir. Olayları aydınlatma oranı ise her iki yılın Mayıs ayında %97 olarak gerçekleşmiştir.
Toplantıda Vali Ünlüer İl Emniyet Müdürlüğü ve İl Jandarma Komutanlığı tarafından gerçekleştirilen icraatlar ve yapılan operasyonlar hakkında bilgiler verdi.
2024 yılı Mayıs ayında 215 asayiş olay meydana gelmişken 2025 yılı Mayıs ayında ise 194 asayiş olay meydana gelmiştir. Burada da görüldüğü üzere %9 oranında bir azalma gerçekleşmiştir. Olayları aydınlatma oranı ise 2024 yılı Mayıs ayında %83, 2025 yılı Mayıs ayında ise %58 olarak gerçekleşmiştir.
Ayrıca yürütülen güvenlik değerlendirmeleri, alınan önlemler ve yapılan operasyonlar hakkında detaylı bilgiler Vali Ünlüer tarafından kamuoyuyla paylaşıldı.
Emniyet ve Jandarma Teşkilatımız tarafından 2025 yılı Mayıs ayında yürütülen çalışmalara ait verileri ve bir önceki yılın Mayıs ayına ait değişim oranlarını sizlerle paylaştım. Güvenlik güçlerimizle birlikte Kahramanmaraş'ımızın huzur ve güvenliği için gece gündüz demeden azim ve kararlılıkla çalışıyoruz. Amacımız siz kıymetli hemşerilerimizin huzur ve güven içerisinde yaşamasını sağlamaktır. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da ilimiz genelinde alacağımız tedbirlerle suç işleyenlere, halkımızın huzurunu ve sükununu bozanlara göz açtırmayacak gerekli adli ve idari işlemleri yapacağız. Aile birliğini derinden sarsan, gençlerimizin aydınlık yarınlarını çalan ve toplumsal bünyede iyileştirilmesi güç yaralar açan bu organize suç örgütleri ve zehir tacirlerinin peşlerini bırakmayacak ve mutlaka adalete teslim edeceğiz.